Bugün kuzenimle Brawl Stars çekeceğiz.
Ya ama ya niye kendimizi göstermiyor?
Boş ver. Bir dahakinde gösteririz. Şimdi
O taytın içi mi gözüküyor? Evet, içi. Şuradan gözüküyor ya.
<laughs> ben buraları keseceğim ya.
Niye?
Videoda keserim ben.
Tamam, yüzlüğü ver.
Aha, açılıyor Brawl Stars. İnternet diye söylüyorum.
Bekle, atkımı ver. Atkımı.
Ya boş ver Rasi'yi.
Silah.
Arkadaşlar, ben kutuyu açtım. Biraz kısacağım ben.
Önce cerrah aldık. Dünya var ya bize. Orada onu aldık. Şimdi cerrah aldık. Ondan sonra şey
Eğer arkadaşlar buraya bu videoya bir like yorumlarda ne oynayayım yazın. Hangi oyun oynayayım işte onu yapayım, bunu yapayım. İşte arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Oyunda 43 tane, ay, oyunda toplam 44 karakter var ve bende şu an 4 tane var. Bu benim küçük hesabım. Büyük hesabım daha güzel tabii. Büyük hesabımda her şey var.
Beyaz.
Arkadaşlar, 2 like gelirse bu videoya karakterlerin tanıtımını yapacağım. Şu anki Shelly. Yakından daha iyi vuran bir karakter.
Ya çıksana ya.
Ay bekle, sen de gör. Hı. Arkadaşlar, bu kutular kırdığımız zaman bize can ve güç veriyor. 2 dakika oldu şu an video. Şu an arkadaşlar bize rafta adamlar var. Ama
Onları öldürmeye çalışıyoruz. Bir şey yok bu oyunda, sıkıcı.
Hayır, sıkıcı değil. Karakter çıktı mı var. Onlardan biri benim. Ya çıktığı zaman karakter çok seviniyorum. Mesela diyelim Leon çıktı var ya, adamlar var ya, deli oluyor. Göreceksin. Ya da Kova.
Ama sıkıcı geliyor bana.
Bak, Leon ya da Crow çıkarsa hiç sıkıcı gelmeyecek. Arkadaşlar, bir de buna 3 like gelirse de R Brawl'un oynanışını göstereyim.
Ya neden 3 like ya? 10.000 like gelsin.
Abi gelmez ki 10.000 like. Daha yeni başladık sonuçta.
Yok
Ve birinci oldu.
Ya yapar arkadaşlarımız, yapar yapar.
Niye yapar?
Aa, onlara güveniriz.
Bu ne lan?
Onlara güveniriz.
Allah Allah.
Bu hangisi mi ki?
Arkadaşlar karakterlerini yapacağım.
Ya hadi.
Mesela El Primo. Bu da güzel bir yani karakter.
Yarın tahlilleri alıp oradan oraya
Şöyle. Arkadaşlar ama şimdi Brawl Stars burada kalsın.
Ya ama kendimizi gösterelim ya.
Ben başka bir oyun çekmek istiyorum.
Sıkılmış kuzen. Ya bir şey diyeceğim.
Ne şekilde?
Ama kendimizi gösterelim ha. Ya yılan yılan. Ya yılan da benim.
Silikleri. Tamam, ilk ben oynayayım sonra sen oyna. Olur mu?
Ya hayır ilk ben.
İlk
İlk ben ama yılan oyunu çok seviyorum ben.
ben. Sıra sıra yani ben ölünce sen olur mu? Tamam.
Arabana götürdüler sana bak. O mevsim sahne. Bu da mı yolladı?
Ne yapıyorsun yengecim ya?
Azar ama var ya bir yaptı. Ana hocam çok güzel.
Oy, oy,
Hangisi sensin?
Ha?
Ha bu hangi sensin?
Şu, şu.
Ha. Ya ama yılanın rengini değiştireceğim ben.
Yok be, var ya bir de Türk bayrağı gibi özel bir şey ekledim buna. Göreceksin büyüyünce bak. Bak. Gör. La.
Galatasaraylı maske varsa benim.
Heh. Bak. Ya gelmedi ya. Gelsin ben sana göstereceğim onu.
Bak bir şeyler öldürür.
Çocuk hayırdır be.
Öldüm.
Hadi sıra bende.
Geç. Hayır. Kavga ya.
Aa, hadi çık. Çık. Çık buradan. Hadi çık.